Şunları çıkarmam yardım etsin Abbas.
Tamam kardeşim, bir dur bir saniye, tamam hop çıkarttım.
Allah'ım yarabbim, oh be, sonunda çıkmayı başarabildim.
Bunu sana kim yaptı oğlum?
Kardeşim bana bunu Yağmur ve Işık yaptı. Senin var ya benim kardeşime aşık olduğun Işık yani. Onlardan kesinlikle intikam alacağım Darkcurse ailesi. Size burada arkadaşlar şu anda videoyu beğenip kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza bildirimleri açın arkadaşlar. Bunları yapın lütfen. Tam da şu anda Ramazan ayının mübarek günde. Tam da şu anda hadi like like like.
Bir saniye kardeşim, bunu neden yapsınlar?
Kardeşim neden mi yapsınlar? Çünkü bana karşı kin besliyorlardı. Yağmur'la ikisi bana karşı buraya getirdiler. Ondan sonra başka kızları davet ettiler. Anladın mı beni?
Nasıl yani başkasını oğlum?
Kardeşim hani birçok kişi bana bu şehirde aşık olmuştu yani, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Kardeşim onları falan çağırdılar. Kızlar buraya geldi. Benimle birlikte dalga geçtiler. Beni öpmeye çalıştılar.
Oha kardeşim, seninle birlikte dalga geçmişler her bildiğin ya. Şunlara baksana oğlum ya gerçekten de.
Evet kardeşim dalga geçtiler ama merak etme. Ben de onlarla güzel bir şekilde dalga geçeceğim.
Bir saniye kardeşim, ne yapacaksın ki?
Ne yapacağımı çok iyi bilirim kardeşim. Sen de bana yardım edeceksin.
Nasıl yani?
Edeceksin kardeşim dedi, tamam mı? Başka bir şey de yok.
Ya kardeşim, Işık benden nefret ederse?
Kardeşim ben onun abisiyim, tamam mı? Merak etme. Ben sizin aranızı yaparım.
Tamam kardeşim ya. <laughs> O zaman yardım ederim. Plan ne?
Kardeşim onlara gideceksin, evlerin önüne zile basacaksın ve bu eve çağıracaksın, tamam mı? Ama bak sakın benim bu evde olduğum falan söylemeyeceksin.
Tamam kardeşim, merak etme ya. Söylemeyeceğim, Allah Allah, güven bir kere bana.
Hadi bakalım Abbas, güveniyorum kardeşim bu seferlik sana. Bak güvenim var ya, boşa çıkarırsan gerçekten kardeşim çok kötü şeyler olur. Değil mi Darkcurse ailesi? Arkadaşlar Abbas'a karşı bunları böyle şeyler yaparım yani. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abbas'a intikam alırım değil mi? İntikam al ya da alma yazın arkadaşlar.
Tamam kardeşim, merak etme. İstediğin neyse yapacağım, söz veriyorum sana.
Hadi bakalım Abbas, yürü git, gözüm görmesin.
Oldu Darkcurse ya, benim başıma bela olacak arkadaşlar vallahi billahi incan. Her neyse onun dediğini yapmam lazım. Benimle birlikte konuşma. Şuna bakın, gecenin köründe beni dışarıya yolladı bildiniz ya. Sabah olacak arkadaşlar. Her neyse umarım uyumamışlardır. Şöyle kapıyı çalalım. Hey kızlar, içeride misiniz? Yağmur, Işık. Evet içerideyiz, bir saniye Abbas ya, ne oldu? Evet Abbas ne oldu, yukarı kattayım. Bir aşağıya gelebilir misiniz acaba? <laughs> Bir şey söyleyeceğim de. Tamam gidelim, bir saniye Allah Allah ya. Of Abbas, sen ne arıyorsun bu saatte? Hadi hadi aç şu kapıyı aç, bir şey söyleyeceğim. Söyle bakalım Abbas, ne söyleyeceksin bana bu kadar? Neden bu saatte bizim buraya geldin? Benim evde kalabilir misiniz ya? Ben çok korkuyorum da. Abbas sen kaç yaşında adamsın ya? Neden korkuyorsun? <laughs> Çocuk musun sen? Evet ya Abbas, sen çocuk musun? Ya gelin işte ya lütfen. Korkuyorum tek başıma kalmaya. Nasıl olsa Engincan da yok. Nasıl yani Engincan da mı yok? Evet evet, gelin benimle birlikte ya. O yatağından falan kaçmayı başarmış galiba. Bir saniye, sen nereden biliyorsun? Çünkü bantlar vardı, evet bantlar vardı. He anladım. Tam da kızları çağırmıştık, onlar da gitmiş mi? Evet vallahi billahi onlar da gitmiş galiba ya. <laughs> Neyse benim yanıma gelin. Engincan beni dövebilir vallahi billahi. Çok korkuyorum o yüzden. Tamam Abbas merak etme. <laughs> Biz seni koruruz, sana söz veriyorum. Tamamdır Abbas, biz yukarıya çıkalım o zaman.
Ha yakaladım işte sizi.
Engincan sen burada ne arıyorsun? Abbas senin bu işte planın var değil mi? Senin de parmağın vardı. Evet benim de parmağım vardı da.
Abbas söylesin onlara. Senin planın değil miydi bu?
Benim planım değil kardeşim, senin planın da.
Abbas bak vallahi bile seni var ya şu anda bacağından bu lazer silahıyla birlikte yakarım kardeşim pantolonunu. Anladın mı beni lan? Ha? Anladın mı beni?
Tamam tamam, benim de planım vardı ya. Evet Engincan Ben çözdüm buradan.
Bak gördünüz mü? O çizdi. Sizi buraya getirdi. Bana yardım etti. <laughs> Siz bana ne yapmıştınız? Hatırladınız mı daha demin?
Engincan, kızları çağırmıştık ve onlar seni öpmeye çalışmıştı. Evet abicim de biz pişman olduk değil mi Yağmur ya? Biz pişman olduk bundan. Evet Engincan, gerçekten pişman olduk. Lütfen bizi affet yani ya. Biz yani kötü bir şey yaptık. Sen bunu yapmak zorunda değilsin.
Nasıl yani, değil miyim? Darkcurse ailesi. Onlardan arkadaşlar intikam almalı mıyım? Yoksa almamalı mıyım? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarına kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Bu arada videoyu beğenip de kanalımıza öpmeyi için bunları yapmamı istiyorsunuz.
Hadi arkadaşlar yapın o zaman da Engincan yapmasın.
Yapacaklar, merak etme. Benim yapmamı isteyenler yapacak onu. Anladın mı beni?
Evet, Engincan doğru söylüyor.
Aynen öyle. Siz geçin bakalım şöyle buraya. Hareket etmeye kalkarsanız sizi bu lazer silahıyla birlikte etkisiz hale getiririm.
<laughs>
Neden gülüp diyorsun Allah Allah ya? Neye gülüyorsun? Neden gülüp duruyorsunuz bak? Böyle gülmeniz beni gerçekten çok sinirim bozuyor. Gülüp durmayın diyorum.
Evet, gülüp durmayın.
Sus be Abbas sen de Allah Allah. Şimdi senin de var ya suratına bir tane yerleştireceğim tokadı. Manyak manyak konuşup durma. Allah'ım yarabbim. Neden gülüp duruyorsunuz?
Engincan bu bizi durdurmanıza <laughs> yardımcı olmayacak. <laughs> Evet, yardımcı olmayacak. Daha beter ne yapacağız?
Demek daha beterini yapacaksınız ha. Böyle uslanmayacaksınız.
Evet Engincan, uslanmayacağız. Geleceksin. Buradan bir çıkalım yeter ki.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Buradan çıkamayacaksınız.
Abbas hadi çıkart beni. Tamam çıkar.
Ne diyorsun oğlum sen Abbas, çıkartıyor musun?
Hayır ya, çıkartmıyordum.
Abbas sen benimle birlikte gel bakalım şöyle bir.
Nereye gelelim oğlum ya?
Gel bakalım Abbas, gel benimle birlikte, gel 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 gel.
Tamam geldim Allah Allah. Kardeşim ne oldu? Ne var arıyorsun?
Kardeşim ışığa karşı yaptığı şeyi gördüm bir kere. Gel benimle birlikte. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne yapacaksın oğlum?
Gel bakalım, gel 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 gel. Bak senin için tam güzel bir şey var burada.
Hani ne var oğlum ya?
Bak Abbas, görmüyor musun? Tam olarak orada.
Bakıyorum oğlum.
<laughs> Nasıl görmüyorsun? Bak biraz daha git. Ha tamam. İşte bu arkadaşlar. Şöyle kapısını kilitleyelim.
Ya oğlum aç şu kapıyı Allah Allah ya. Anlamıyor musun?
Hayır Abbas, açmayacağım sana bu kapıyı. Açmayacağım. Sen onlarla birlikte onlara iş yardım yapıyorsun yani. İş bile yapıyorsun, anladın mı? Seni de şöyle buraya kilitleyelim. Arkadaşlar Abbas'ı iyi ki buraya kilitledim vallahi billahi ya. Yoksa gelecek yani kötü şeyler yapacak bana karşı. Onlarla iş birliği yapacaktı yani. Bunu arkadaşlar kısa sürede anladım yani. Işığa aşıksın demek ki Abbas. Onu kurtarmak için her şeyi yani elinden gelen her şeyi yaparsın. Ha öyle mi?
Evet kardeşim öyle.
He tamam. Ben ne yapacağımı şimdi çok iyi bilirim. Bekle bakalım sen burada. Herkes şimdi eve çağırıcı.
Nasıl eve?
Ben şimdi kardeşim onlar beni onların yani öpeceğim falan zannediyor değil mi Yağmur'u? Öyle bir şey yapmayacağım. Ben gideceğim, hiç uğraşmayacağım. Direkt bir telefonla arkadaşlar herkes arayacağım. Bütün erkekleri buraya çağıracağım. Onlar arkadaşlar bize karşı tüm 10 tane 15 tane kız çağırmıştı. Ben de onlara karşı aynı taktiğini yapacağım arkadaşlar. Onlar bana kız çağırırsa ben de onlara erkek çağıracağım arkadaşlar. Bakalım kaç tane kişi Yağmur aşık, kaç tane kişi ışığa aşık bakalım şehirde. Göreceğiz yani arkadaşlar. Ah, böyle bir şey yapmak zorunda bıraktılar bana. Bana karşı çok, çok kötü davrandılar yani ya. Çok kötü. Tamam yani sen de gelebilirsin değil mi?
Evet ya, tabii ki de gelirim ya. Yağmur'a ben aşığım.
Demek Yağmur'a aşıksın.
Onunla birlikte sevgili olmak istiyorum. Onu öpmek istiyorum.
Bir saniye hoparlörüm, bir saniye daha, bir kere daha söyler misin?
Onunla birlikte sevgili olmak istiyorum. Onu öpmek istiyorum. Engincan lütfen çıkart beni buradan.
<laughs> <laughs> Hayır, çıkartmayacağım.
Ne oluyor, bir şey mi var?
Hayır hayır, bir şey yok, merak etme ya. <laughs> Ben adresi verdim, kapı açık olacak zaten.
Tamamdır. Teşekkür ederiz vallahi billahi ya. Güzel bir randevu olacak galiba.
Evet evet, yemek randevusu, sana yemekler hazırlıyor. Hadi gel bakalım, görüşürüz, arkadaşlarını da çağır.
Tamamdır vallahi billahi. Geliriz hep beraber.
Hadi bakalım dostum, kapat telefonu. <laughs> Gördünüz mü? İkiniz içinde çok fazla bir kişi geliyor yani. Randevu zannediyorlar, randevu olacak falan zannediyorlar burada.
Engincan bak lütfen bizi affet.
Hayır, sizi affetmeyeceğim maalesef, kusura bakmayın. <laughs> Olamaz Darkcurse ailesi. Artık arkadaşlar evden gitsem vallahi bile çok iyi olacak.
Çıkar lan gözleri, çıkar.
Hayır Abbas, çıkartmayacağım, Allah Allah, çıkartmayacağım. <laughs> Olamaz Abbas ya. Sen daha kardeşim bayağı anırırsın orada, bağırırsın yani. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar birazcık evden uzaklaşıp burada durumun ne olacağını izlemek yani. Her neyse, artık gidebilirim.
Adres burası olması gerek galiba, değil mi dostum?
Evet vallahi billahi dostum ya.
Orası olması gerek.
Olamaz Darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar.
İlk başta ben gireceğim içeri. Kaçırın bakalım la veletler.
Olamaz arkadaşlar. Olamaz Darkcurse ailesi. Başımız belaya girecek. Ah, açtım bakalım şu kapıyı. Tamamdır. Olamaz ya. Kilitlemeyi unuttu arkadaşlar vallahi billahi. Şapşal ya. Şöyle şu kapıyı da kapatalım. Olamaz ya.
Aha buldum işte, ev burası. Hey, kapıyı açar mısınız? Orada birisi var mı?
Hey, burası mı acaba? Doğru adres mi Engincan Bey, burada mısınız?
Olamaz Darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar. Kızları kurtarmam lazım. Hey, iyi misiniz? Abbas lütfen kurtar bizi. Tamam kurtaracağım, merak etmeyin. Allah. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah. Tamamdır. Şöyle şunu da şurada şey almam lazım. Hadi tamamdır, bunu da şöyle çıkarttım. Tamam. Hadi Allah'ım yarabbim. Lan dur. Hadi alamıyorum ya. Şöyle şöyle alacağım arkadaşlar şuradan. Tamam merak etme. Şunu şöyle alacağım buradan. Hadi aldım. Tamamdır. Çıkabilirsin oradan. Sen de gel bakalım şöyle, seni de çıkarttım şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Şurası kaldı. Şöyle şurayı da aldık, tamamdır. İşte bu. İyi misiniz? Abbas teşekkür ederim sana. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağımı çok iyi bilirim. Çabuk beni takip edin. Balkona kaçacağız.
Abbas ya, yüksek olduğunu yenebilirsin yani. Korkma lütfen. Evet Abbas, yenebilirsin hadi lütfen. Ben seni çok seviyorum. Yanında olacağım, tutacağım seni.
Gerçekten duracak mısın?
Evet Abbas, tutacağım.
Aa! Oh, oh, tamam iyiyim iyiyim, merak etmeyin.
Şimdi ne yapmamız lazım Abbas ya? Bizi kurtardın da nasıl geçeceğiz?
Tamam beni takip edin sadece, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar.
Lan açsanıza kapıyı, kıracağım şimdi vallahi billahi.
Gelin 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 gelin. Hadi hadi hadi, koşun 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 koşun. Gelin içeri gir, tamam. Sakın buradan çıkmayın, tamam mı?
Tamamdır Abbas. Tamamdır Abbas, seni çok seviyorum.
Tamamdır. Olamaz Darkcurse ailesi.
La bir hemen bakar mısın? La buradaki komşu bir baksana şuraya.
Hemen geliyorum efendim, hemen geliyorum.
Bilmiyor musun oğlum sen bizi? Sağır mısın?
Açsana lan şu kapıyı.
Tamam açıyorum. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
La oğlum da bu karşıda birisi varmış galiba. Yağmurla ışık diye. Nerede bunlar?
Evet lan, nerede bunlar? Çabuk söylesene.
Evet birader, söylesene, seni mi bekleyeceğiz?
Ben tanımıyorum öyle birisini yani. Allah'ım yarabbim. Bakın bir an önce evimden gelin, tamam mı? Beni dövmeye mi geldiniz? Soymaya mı geldiniz? Vallahi billahi hepinizi ahşet ederim burada ya. Anladınız mı beni?
Ne diyorsun la oğlum sen? Kaçın lan yolumuzdan. Burada mı kızlar? Çabuk bize söyle.
Hayır, kızlar burada değil bir kere. Neyse giderseniz sevinirim.
Burada olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kesinlikle burada.
Hayır ya, burada değil diyorum size. Bak gidin başımdan, tamam mı?
Açın la, dövün la şunu, dövün.
Allah'ım yarabbim. Ah, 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 tamamdır. Lan ne yapıyorsunuz?
Aç şu kapıyı diyorum size. Aç bakalım şu kapıyı. Çabuk, ben size seslenirim.
Allah'ım yarabbim, sus lan. Manyak mı nedir ya? Olamaz Darkcurse ailesi. Kapıyı açamayacaksınız. Açamayacaksınız kapıyı. Allah'ım yarabbim. Kızları koruyacağım arkadaşlar.
Işık da benimle birlikte sevgili olacak. Aynen öyle arkadaşlar. Ne yapmam lazım, ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? Şu koltukları alacağım arkadaşlar. Kapının önüne koyacağım Darkcurse sayısı. Ve bu sayede arkadaşlar kapıyı açamayacaklar. <laughs> Tamamdır vallahi billahi, tamamdır ya. Hadi bakalım şöyle koyduk. Abbas korkuyoruz, bir şey olmayacak değil mi? Olmayacak olmayacak, merak etmeyin. Güvenin bana, güvenin. İncan böyle bir şey yapmış olabilir ama ben sizi kurtaracağım, merak etmeyin. <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi İncan beni görse şimdi var ya öldürür, yemin ederim Darkcurse sayısı. Öldürür arkadaşlar ya. Hadi lan koyamıyorum şunu. Ah, tamamdır arkadaşlar koydum. Başka nereye koyabilirim size? Şunları da koyacağım arkadaşlar. Hadi tamamdır, aldık bunu. Şöyle şunu da şuraya koyduk, tamamdır. Hadi arkadaşlar hadi aç lan şu kapıyı diyorum.
Aç da kapıyı babacan. Bak şimdi camlarını indireceğim.
Hadi sıkıysa indir de gör bakalım. Sıkıysa indir hadi. Olamaz ya. Hadi hadi lan koy şuna. Şunu hadi tamamdır işte bu. Kapıyı açmadan imkansız ya. <laughs> Kardeşim ne oldu Engincan? İntikamını aldım.
Abbas beni sattın.